Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir saniye. Ben Bayram. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün şöyle drone videosu çekeceğiz. Bu bir inceleme videosu olacak. Nasıl kullanma, biraz bilgi sahibi olursunuz diye bir video olacak. Geçen motosikletin şu debriyaj setini değiştirdim. Olmadı video. Patladı. Onu yükleyemedim. Bundan sonra şu Segway Ninebot scooter'ın şeyi gelecek, videosu gelecek, incelemesi. Bunu da çekerim belki. Neyse bu dursun. O zaman geçelim. Bu videoyu editlemek istemiyorum. İnşallah saf bir şekilde, doğal bir şekilde çekeriz. Burada benim motor var bildiğiniz gibi. Bu da satılık, bilginiz olursa. Araba var burada. Bu da yıkanacak. Üşeniyorum. Hava günlük güneşlik. Dedim bir drone uçuralım. Hem de video çekeriz. Şöyle kendime koyayım da. Şimdi şuradan net alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şöyle tekerin üstüne koysak. Bu da çok alçak geldi. Neyse ya. Şöyle dursun. Şöyle elimle tutacağım mecbur. Arkadaşlar. Şimdi benim drone'um çok üst seviye bir drone değil. Ben hem kendi drone'umu anlatacağım. Hem de hani drone aldığınızda başınıza gelebilecek şeyleri, hani ne yapmanız gerekecek şeyleri anlatmak istiyorum. Öyle bir video olacak. Bu drone DJİ Mini 2 SE arkadaşlar. Şöyle bir drone. Çok profesyonel değil. Çok kötü de değil. Şimdi bu drone, şöyle başlangıç yapayım. Bu drone iki paketi var diye biliyorum ben. Bir standart, bir de Fly More Combo paketi. Benimki Fly More Combo paketi. Standartta çanta gelmiyor. Şu çanta, deri çanta. Kumanda geliyor. Ekransız. Bilginiz olsun. Ekranlı diye umutlanmayın. Şu kumanda geliyor. Sonra bir de drone geliyor. Başka da bir şey gelmiyor arkadaşlar. Bir de gelirse de yedek pervane gelebilir. Ama benim Fly More Combo paketinde şu şöyle 3 batarya, biri drone içinde. Şöyle bir şarj kutusu.
Drone geliyor. Şöyle. Taşıma çantası geliyor. Bak güzel bu. Günlük de kullanılır bu arada. Şurada da bir cebi var. Güzel. Omuza sırta takılır. Ve yedek pervaneler falan kullanıyordu. Ben tabi hepsini bitirdim. Atalım bunu da çöpe. Başka da bir şey gelmiyor arkadaşlar. Şöyle içinde de yazı var. Bunu bir kenara koyalım. Bununla işimiz yok şimdi. Sen şöyle bir git hacı. Şimdi şu drone'umuz arkadaşlar. Şöyle. Bu çok tamirden geldi. Yoruldum artık bu drone'dan. Değiştireceğim. Biraz daha kullanayım. Bakın şöyle Japon lekeleri var şurada. Şurada biraz motor sürtmeleri var. Ama çalışıyor. Şurada köşe falan sürttü falan bir şeyler oldu ama çalışıyor şu an. Şöyle bir açalım. İlk etapta buradan açıyorsunuz. Bir kenara koyuyorsunuz şunu. Kaybetmeyin, geri koyun. Sonra şu gimbal koruyucu plastik kamera, yani gimbal dediysem kamera koruyucu. Bunu şöyle bak, şuradan elinizle bak. Şu an malı anlatır gibi anlatıyorum arkadaşlar. Yani lafımı yanlış anlamayın ama hani bilmeyenler olabilir. O yüzden şuradan elinizi sokun. Hafif böyle kastırın, gelir zaten. Gimbal'da çok oynamayın. Bu oynayacak bir şey değil. Bu elektronik. Sonra açma aşamasında uzun çubuk var ya açarken. İlk baş bunları. Ön ayaklar yani. Sağ sol fark etmiyor. Önleri açıyorsunuz. Sonra arkaları. Sıralama bu şekilde. Zaten ilk arka ayakları açamazsınız. Buraya değiyor. Şöyle. SD kart takmanız gerekiyor. SD kart hızı V30 amblemli olacak. Şurada SD kartta V30 yazacak. Yani 4K destekli bir SD kart olacak. Şuradan bataryayı yerleştiriyorsunuz. Bir saniye, çıkaramadım. Heh. Şöyle bir küçük bataryası var. Bu da miliamperi de ne derseniz maksimum kapasite 2250 miliamper. Yani arkadaşlar bu 2250 miliamper, 2300 miliamper olması sizin için çok bir şey değiştirmeyecek ama işte bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın. Drone açıldığında bu şekilde oluyor. Bu da bir ışıklandırmamız var. Şurada altta iki tane sensörümüz var. Alttan engel sensörü ama çok iyi çalışmıyor, bilginiz olsun. Yani çok güvenmeyin buna. Hatta hiç güvenmeyin. Yani kısacası bu Mini 2 SE'nin güvenliği yok abi. Bu hani ESP'yi kapatıp ABS, ESP kapatıp araba kullanmak gibi bir şey. Biraz tehlikeli bilmeyenler için. Şurada açma kapama tuşu var şu parmağımın ucunda. İsterseniz bir açalım.
Drone açmayı bilmiyorsanız da DJI'larda bir kere basıp ardından tık tık yapacaksınız. Basıp, yani ikinci basışı uzun yapacaksınız. Şu şekilde. Pervaneler bir tur dönecek. Gimbal hareket edecek. Böyle denenet diye ses gelecek. Bu normal bir açılıştır. Şurada zaten bu açılma ışığı. Bu şekilde bu ışıklar böyle yanıyorsa uçuramazsınız. Bu sarıyken de uçuramazsınız. Diyeceksiniz ki ne zaman uçuracağım? Bunu bir koyalım. Bu hazır. Şimdi bu da DJI birinci seri diye biliyorum. Ekransız kumanda. Şurada çubuklarımız var. Çubukları takıyorsunuz. Diş kaptırmayın. Bunda diş nasıl kaptıranlar var mıdır bilmiyorum ama illaki vardır. Bu kolay kolay diş kapmaz. Eliniz dayanana kadar sıkın, zorlamayın. Bunu da şarj ediyorsunuz. Çok bitmiyor bu. Bayağı gidiyor şarjı. Şurada kumandanın üstünde sinematik var. Normal var. Sport modu. Yani 3 farklı modu ayarlayabileceğiniz ayar tuşu var. Şu aynı bu şekilde açabiliyorsunuz. Şöyle açılıyor. Şuradan şu tuş kamerayı ters çeviriyor. Yani ters çeviriyor. Mini 4 Pro'larda falan dikey ayarlayabiliyor diyor biliyorum da. Bu seride yani ben de Mini 2 SE'de dikey yönü olmadığı için bunu şey yapıyor. Bu tuş ne yapıyordu bir saniye. Fotoğrafla video arasında geçiş yapıyor. Başka şurada bir düğmemiz var. Bu da deklanşör tuşu. Video veya şey alıyor. Yani bastığınızda ya fotoğraf çekiyor ya video çekiyor. Şu yana sağa sola gidiyor. Gimbal'ı hareket ettiriyor. Şu FN buraya bir şey özellik atayabiliyorsunuz. Yani buna bastığınızda işte FPV moduna mı geçsin, takip moduna mı geçsin falan filan ya da ne bileyim gimbal'ı aşağı çeviriyor, ortalıyor falan filan bir şeyler yapabiliyor. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Öyle özellikli bir şey değil. Şarjını da buradan görebiliyorsunuz. Şimdi bunu arkadaşlar bu kumanda telefonsuz da çalışabiliyor. Şöyle yani bu drone'u illaki telefon olmadan da kontrol edebiliyorsunuz. Ama GPS uyduları göremiyorsunuz. Yani ne kadar yüksekte uçtuğunu, ne kadar yani detaylı bilgileri göremiyorsunuz. Yani ben ne kadar yüksekte uçuyorum, kaç metre gitmişim, şarjım ne kadar. İşte şarjı da şöyle kabaca görebilirsiniz. Şurada bak işte lamba yanıp sönüyor. İki diş şarjı varmış ama yüzde olarak göremezsiniz. Yani onun için detaylı bilgiler için, bir de video kaydı falan için, yani nasıl çektiğini falan her şeyi, bütün detayları telefon bağlama zorundasınız. Tablet de olabilir, telefon da olabilir.
iOS desteği var. Android desteği de var. Şurada size uygun gelen, mesela benim telefonuma Type-C uyumlu. Ben Type-C taktım. Bu da geliyor zaten. Aldığınızda kabloları geliyor. Şöyle bağlamak istiyorum. Bir saniye. Cep telefonumu çıkarayım. Ha, bu arada dediğim gibi ha bak şöyle. Çapraz yaptığında motorları çalıştırıyor şöyle. Ha, şöyle çalışıyor. Ama kalkış yapmıyor tabii. Sadece motorları. Ama kalkışta yapabilirim. Dediğim gibi sadece uçurabilirim. Fiziksel olarak yani. Şimdi şuna bir telefonumu bağlayacağım. Bir saniye şunu koymam lazım. Hemen bağlıyorum. Şimdi bağladık. Şöyle parmak basayım şuna bir. Kabloyu taktığında zaten açılıyor. Uygulama DJI Fly uygulaması açılıyor. Telefon da şarj oluyor bu arada. Açıldı. Şurada kalkış izni var dedi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. İşte şurada görebiliyor musunuz? Şarjın, yani drone'un pili 40 seviyesinde. Şurada kaç dakika depolama kalabileceği, işte uydu falan filan. Şuradan görüntüyü 2.7K destekliyor Mini 2S. Full HD'ye çekebilirsiniz. İşte 30 FPS, 24 FPS. Şurada RC, şu kumanda ve drone arasındaki bağlantıyı diş diş olarak görebilirsiniz. Şu an 15 uydu bulmuş. Uçuş yapılabilir, mümkün. Şu an hazır drone. Şurada güvenlik var. İrtifa kaç, yani drone kaç metre kalkabilsin diye güvenlik olarak sınır koyabiliyorsunuz. İşte mesafe olarak sınır koyabiliyorsunuz. İşte burada kalibrasyon yapabiliyorsunuz sensörleri. Kontrol birimler. İşte burada dediğim gibi tuş özelleştirmede ben mesela FPV'ye atamışım. İki kez bastığında da gimbal'ı ortala aşağıya yatır. Onu yapmışım. Şuradan da kumandayı kalibre ediyorsunuz buradan uygulamada. Kamerada işte titreşim şeyleri, beyaz dengesi, ISO değeri falan filan.
Yani ayarlar bu şekilde. Şu iletim çift bantlı olacak. Eğer hani iyi bir şekilde güvenli uçması için. Kanallara falan otomatikte. Yani ben değiştirmeyi düşünmedim. Şurada da seri numarası, cart curt bir şeyler yazıyor. Şimdi burada da görüntümüz var. Şu an bak gimbal şöyle şuradaki bahsettiğim şeyden hareket ettirebiliyoruz. Kalkıyor, iniyor. Bir şeyler oluyor. Şimdi arkadaşlar bu drone'u iki şekilde şöyle biraz ileri alayım. Beni biçmesin. İki şekilde kalkış yapabilirsiniz. Biri şu tuş ve joystickleri şöyle çapraz bir şekilde içe doğru şöyle bastırmak. Başlangıçta motorları çalıştırır. Sonrasında yukarı kaldırarak şöyle mesela. Bak şöyle. Şöyle kamerada görünüyor.
Take off.
Şöyle yaptım. Şu an motorlar çalıştırdı mesela. Şu joystick ileri ittirdiğimde yüksekliği kaldırıyor. Yükseklik aşağılık. Sağa sola dönüyor kendi etrafında 360 derece. Bu da ileri gidiyor, geri gidiyor şöyle aşağı yatırdığınızda. Burada sağa doğru kendi etrafında sağa dönüyor. 360 derece değil, kendini sağa yatırıyor. Burada da kendini sola yatırıyor. Bu uçuralım. Şu şekilde bak kaldırıyorum.
Home point updated.
Bir saniye şu drone'u bir şöyle açık alana getireyim. Arkadaşlar böyle şu an Mini 2S rüzgar direnci biraz var. Rüzgar esiyor ama dayanıyor şu an. Bakın yeşil ışık yanıyor. Engeli de bu şekilde. Şöyle anca algıladı engeli. Şöyle ara sıra müdahale etmeniz lazım. Sapıtabiliyor drone. Sağa sola çekme yapabiliyor Mini 2S'de. Şöyle ileri gidiyor falan. Şu an bunu şeyle yapamıyorum da. Bakın şöyle. Şimdi mesela sağa yatacağım. Şöyle. Şöyle. Şöyle kaldırıyor bak bahsettiğim yukarı. Şöyle.
Mesela şu an 6,5 metredeyiz. 6.6. Şu an görüntümüz bu şekilde. Şu an 7 dakika havada kalır diyor. Şarjda 39. Bu şekilde yani arkadaşlar. Şu an indireceğim. Biraz daha anlatacak şeylerim var. Ama şu an ikisini bir anda yapamıyorum. Şuraya indireyim. Yani uçuş böyleydi. Şimdi havada çok güvenlikli hissetmedi de drone sağa sola çekiyor. Şimdi arkadaşlar bu Mini 2S'ye kime hitap edebilir? Arkadaşlar birincisi bu drone'dan çok bir şey beklemeyin. Menzil olarak 500 metreye geçmiyor. Zorladım. Yaklaşık 450 metrede falan. Yani dümdüz arazide şöyle kameraya bakıp konuşayım da. Hani açıkça konuşmak lazım. 400'den sonra bağlantı kesiliyor. Yani bir şekilde sinyali aparat falan takarak güçlendiriyorlarmış ama yani bunları bilin. Belki ekranlı kumanda takarsanız değişebilir bir şeyler ama bu ekransız kumanda da böyle. Sonra kamerası 2.7K, 4K değil. Bu fark ediyor. 4K çekerse daha iyi olur. Bir de bunların minilerin 4K'ları var. Direkt mini 2, mini 4K, mini 2 4K öyle bir şey modelleri var. Ama fiziksel olarak motorları falan aynı, uçuşlar falan. Sensörleri yok. Uçurken çok dikkat edeceksiniz. Yani gözünüz drone'da olacak. Kameradan bakmayacaksınız. Engel algılama falan hiçbir sistemi yok. Tamamen sizin bileğinize bağlı. Parmaklarınıza bağlı. Ve direkt yani bir ağaç şeyine çarptığında, ne bileyim bir yere çarptığında direkt ya şu şeyleri kırıyor, ya buraya kırıyor ya da ESC beynini bir yerlere dağıtıyor yani. Masrafları ağır oluyor. Onu söyleyeyim. Başka dezavantajları ne? Dezavantajları yani dikkatli uçuracaksınız. Dediğim gibi bunu söyledim. Ha, ben düzgün uçururum, benim bileğim sağlam diyorsanız alın. Kamera idare eder. Benim yani ben video çekmek istiyorum. Başlangıçta idare etsin, sonradan değiştiririm diyorsanız idare eder. Ama ben bununla hani ben çok büyük bir influencer'ım, hani harbi profesyonel videolar çekmek istiyorum derseniz bu drone size uygun değil. O zaman siz Mini 4 Pro'lara ya da üst seviye drone'lara bakacaksınız. Air'lara falan bakacaksınız.
249 gram olması güzel, hafif. Batarya güzel. Bataryada normal güzel havada, güneşli havada, rüzgarsız ortamda 25 dakikayı aldım. %10 seviyesinde kalkış yapmıyor. Aşağı indiriyor. %20 seviyesinde şey yapıyor. 20 kaldığında zaten uyarı veriyor. Hani pil seviyesi düşük diyor. Geri şey yapın diyor. Şu RTH çok iyi çalışmıyor arkadaşlar. Buna güvenmeyin. Yani ben buna basayım da eve gelsin demiyor. Bunda çalışma sistemi zaten uydudan bilgi alıyor. Mesela siz buradan sağa sola dolaştırdınız. Ben buna bastığım zaman drone'u siz ayarladığınız irtifaya çıkartıyor. Ben 25 metre olarak çıkarttım. Bunu normalde fabrika olarak 70 metre olarak ayarlı. 25 metre, onun kaç metreye çıkacaksa çıkıyor. Sonra düz geliyor, aşağı indiriyor. Ama tabii 3-5 metre sağa sola farklı iniş yapabiliyor. Bunu test ettim. Sapıtabiliyor. Yani bunu şöyle yaparsınız. Yani buraya kadar getirip iniş yaparken siz müdahale ederseniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani bütün güvenliği drone'a bırakmayın. Çünkü o sapıtıyor. Sağa sola şey yapabilir. Rüzgar direnci iyi. Güzel gidiyor. Hızlı, hızlı gidiyor. Mesela şeye göre güzel. Mesela kıyaslama yapacak olursak DJI Neo vardı bende öncesinde. Avuç içi drone bilirsiniz, FPV o da. FPV klasmanında geçiyor. Neo'nun sevmediğim tarafları menzil zayıftı. Şarjı çok çabuk bitiyordu. 10 dakikayı görmüyordum. Rüzgar direnci çok azdı. Durmuyordu rüzgarda. Ama bu sonra Mini XS'ye geçtim işte. Bunun rüzgarı çok iyi. Rüzgarda duruyor. Şarjı çok iyi yapıyor. Kamerası Neo'dan daha iyi. Ne olmasını isterdim? Takip modu olmasını isterdim. Bunda takip modu yok. Sadece Neo'da yani Neo'nla bunun farkı, onda takip var. Bu bir objeyi takip edemiyor. Bunda elle takip edeceksiniz. Sonra hızlı gidiyor. 60 km saat yapıyor spor modu aldığı zaman. Ama spor modu aldığı zaman da yani DJI'lerin hepsinde, bütün dronlarında spor modu aldığınız zaman şey yapar. Sensörleri iptal ediyor, bunu bilin. Başka ne vardı? Yani parçaları pahalı, dikkatli uçurun. Hani özel alanlara sokmayın. Cezası çok ağır. 80 bin liradan başlıyor. Hani 2025 yılı itibariyle. Yani güzel icat. Düğün olur, video şey olur. Hani araba videoları olsun. Bu tür merakınız varsa alınır, çekilir. Hani kapalı alanlara sokmayın. Güzel şey. Başka bunun dengi ne var? Flip var ama Flip biraz daha üstte. Yani Flip de güzel. Flip'le aynı yaklaşık. Flip biraz daha kompakt hatta. Flip bundan biraz daha iyi. Aynen, Flip bundan daha iyi. Flip'te de takip özelliği falan var.
Yani ben de bundan sonra zaten ya Mini 5 Pro'ya ya da Air 3S'e geçmeyi düşünüyorum. Alınır mı? Alınır ama dediğim gibi bunları bilip öyle alın. Hani yok sonra hani ben bunu aldım böyle böyle başıma bu geldi falan filan demeyin. Hani söyleyeyim size. 60 FPS video çekmiyor. Onu 1080p'de çekiyordu herhalde ya. Dur bir saniye bakacağım. Evet. Pardon. 60 FPS'i Full HD'de çekiyormuş 1080p'de ama 2.7K'da aldığınız zaman görüntü kalitesini 30 FPS'e sınırlıyor. Ama gimbal'ı falan çok güzel çalışıyor. Dikey mesela şeyden DJI Neo'da yatay dönmüyordu. Bunda yatay da dönüyor. Yani çok eksenli gimbal'ı. Ve dediğim gibi işte avantajları var. Yani bu drone. Ama ben DJI Neo'yu drone klasmanına sokmuyorum. O biraz daha hani oyuncak kısmına giriyor. Yani çok drone denmez ona bence. O sinek vızıltısı falan gibi bir şey. Bu hani biraz daha oturuşu var. Öyle arkadaşlar, bir size bir bahsedeyim dedim. Yani drone böyle. Kompakt. Taşınabilir, kolay. Ha bir de şunu da ekleyeyim dedim unutmayalım. Bir saniye. Benim kendi bu arada kaydettiğim video kameram da DJI Action 4. Bundan da memnunum. Arkadaşlar bu hub, yani Fly More Combo paketini aldığınız zaman bu aynı zamanda power bank, bilginiz olsun. İçindeki bataryalar, bakın şuraya, şu Type-C olan giriş, bu hub'ı, yani bunun bataryaları şarj etmek için şu out var ya, Type A. Yani bununla bir kablo takıp da diğer ucunda Type-C olsun, Lightning olsun, bir telefonla falan bir şeyinize bağladığınız zaman şarj edebiliyor. Yani bu aynı zamanda power bank görevi görüyor, bilginiz olsun. Denedim. Telefonum falan güzel şarj ediyor. Çok hızlı değil. Çok ya şey de değil. Tahminen 15 wattla falan şarj ediyor diye düşünüyorum. Yani video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize tekrardan görüşürüz. Kendinize cici bakın.